Merhaba arkadaşlar, YÖShanem'e hoş geldiniz. Bu dersimizde paralel kenardan, eşkenar dörtgenden çıkmış soruları çözeceğiz arkadaşlar. Evet, ilk sorumuza bakalım. Şimdi ne diyor? ABCD paralel kenar DC'nin 5 katı FC'nin 6 katına eşitmiş. O zaman DC'ye 6K diyelim. DC nerede? Tamam, şuraya 6K diyelim arkadaşlar. FC'de 5K olsun. Şurası da 5K olsun. O zaman şöyle yapalım. Şuraya 5K, tamamı 6K ise buraya da K kalır. EC'nin 3 katı BE'nin 2 katıymış. EC'ye 2B diyelim. EC'ye 2B diyelim. BE'ye de 3B diyelim. Tamam. Alanı soruyor. Ne biliyorum? Bir üçgende tabanların oranı o üçgenin içerisindeki üçgenlerin oranına eşittir. O zaman bunları üçgenlerin içine taşıyorum arkadaşlar. Şu şekilde yaptığım zaman ve şu şekilde yaptığım zaman bakın tüm bölgeler üçgenlerden oluştu artık. Tüm bölgeleri üçgenlerin içine taşıdım. O zaman ben şuraya A dersem şunun alanına, bunun alanı 5A olur. Bakın 2B 6A'yı görürse B 3A'yı görür, 3B 9A'yı görür. Bir paralel kenarda DB köşegenini görüyorsunuz. Paralel kenarın alanını iki eşit parçaya böler. 9, 14, 15. O zaman burası da 15A olur. Bize neyi soruyor? EFC'nin alanı E, F, F nerede? EFC. EFC'nin alanı 5A. 5A'nın ABCD'nin alanını soruyor. Yani 30A'ya oranı gitti. Cevabımız Adana 1/6 olur arkadaşlar. İstanbul Üniversitesi 2018 sorusu. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. Evet. İkinci soruya baktığımızda ABDC'ye paralel demiş. ADBC'ye paralel demiş. Yani bir paralel kenar olduğunu söylüyor. DE, FC, EF birbirine eşit. Şunlar birbirine eşit. AK KB'ye eşitmiş. Tamam. O zaman ben şunlara 2x diyorum arkadaşlar. 2x, 2x, 2x. Buraya da 3x'e 3x diyorum. 6x, 6x oldu. Şimdi KBF'nin alanına 20 demiş. Toplam alanı soruyor. Birinci soruyla aynı mantıkla çözeceğiz. Bölgeleri üçgenlerin içine taşıyorum. Şunu çektim. Şunu çektim. Değil mi? Şimdi bakın. Ben şuraya 2A dersem şuraya da 2A derim. Şuraya da 2A derim arkadaşlar. Bir paralel kenarda yükseklik aynıdır. Üst tarafla alt tarafın yüksekliği aynıdır. O zaman buraya 3A diyebilirim. Buraya da 3A diyebilirim arkadaşlar. Şimdi baktığımızda K, B, F, E neresi? K, B, F, E. Yani 5A. 5A 20 ise A nedir arkadaşlar? 4. Toplam alanı sormuş. Şöyle toplayalım. 3, 6, 8, 10, 12. A 4 ise 12A nedir? Edirne 48 deriz arkadaşlar. Dumlupınar 2018 sorusu. Evet. Bir sonraki soruya bakalım. Üçüncü soruya baktığımızda ABCD paralel kenar demiş. 5, 2 vermiş. 60 derece vermiş. Özel bir açı AC kaçtır diyor. Özel açılarda ne yapıyorduk arkadaşlar? Verilen özel açıyı dik üçgenin içerisine taşımaya çalışıyorduk. Şimdi ben Bu paralel kenar olduğu için şurayı uzatıyorum arkadaşlar. Şurayı uzattım. Burası 60 ise burası da 60'tır. Şunu şöyle çektiğimizde burası 90 derece, burası 30 derece. Bu dikliği çekebilirim arkadaşlar. Şimdi dikkat edin, burada bir dik üçgen oluştu değil mi? Şöyle uzatalım. Bakın şöyle baktığınız zaman burada bir dik üçgen oluştu. Şimdi burası 2 ise burası 2. Burası 5 ise burası 5. 90'ın karşısı 5 ise 30'un karşısı nedir? 90'ın karşısının yarısı yani 5 bölü 2. 60'ın karşısı nedir? 5 kök 3 bölü 2 olur. Bize bunu soruyor. X'i soruyor. Şuranın karesi yani 5 bölü 2 artı 2'nin karesi artı 5 kök 3 bölü 2'nin karesi eşittir x kare. 5 bölü 2 artı 2 nedir? 9 bölü 2. 9 bölü 2'nin karesi nedir? 81 bölü 4 artı 5 kök 3 bölü 2'nin karesi 25 çarpı 3 bölü 4 eşittir x kare. Burası 75'tir. 75 ile 81'i toplayalım. 156 yapar. 156 bölü 4 eşittir x kare. X kare eşittir 156 bölü 4 39'dur arkadaşlar. X kare 39 ise x nedir? Kök 39 Ceyhan deriz arkadaşlar. Yıldız Teknik 2017 sorusuydu. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. Dördüncü soruya baktığımızda ABCD bir paralel kenar demiş. Tamam. 5, 14 vermiş. 5, 14. ABCD'nin alanını soruyor. Bakın şimdi burada bir açıortay varsa açıortay doğrusu üzerindeki bir noktadan kanatlara indirilen dikmeler birbirine eşittir. Yani şu dikme 5 ise ben şuraya da şu dikmeyi çekerim 5 olur. Aynı şekilde şu açıortaya baktığımızda bu dikme 5 ise şunu uzatırım 5 olur. Dikkat edin, paralel kenarın indirilen dikme ne kadar? 10. Yükseklik 10 çarpı taban 14 bana alanı verir arkadaşlar. Cevabım Edirne olur. 19 Mayıs 2017 sorusu. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. Beşinci soruya baktığımızda ABDC'ye paralel demiş. ADBC'ye paralel demiş. Tamam. Diklik vermiş. Tamam. DE'nin 3 katı. O zaman ben DE'ye 2A dersem EC'nin 2 katına eşitmiş. Yani bunu da 3A diyorum. BE'yi 9 vermiş. EF'yi soruyor. X'i soruyor. Bakın. Şimdi burası 5A ise şurası 5A'dır. Burada bir eşitlik vermiş. AF DC'ye eşit. AF DC'ye eşit. DC zaten AB'ye eşit. O zaman AB AF'ye eşit derim arkadaşlar. Aynı zamanda dikkat edin. Şu paralel kenarın şu kenarını uzatıyorum. Uzattım. Şimdi şurada bir Z kuralı var. Dikkat edin. C, B, şu nokta ve D. Şurada bir Z kuralı var. O zaman burası 90 derece ise burası 90 derece olur. Dikkat edin. FAB bir ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgende indirilen dikme tabanı iki eşit parçaya böler. Doğru mu? Şimdi bu aklımızda kalsın. Devam ediyorum. Şimdi şurada şurası şuraya paralel. 2'nin 3'e oranı şu parçanın 9'a oranına eşit olacak. 2'nin 3'e oranı şu parçaya M diyelim. M'nin 9'a oranı 3'e böldüm 3'e böldüm 3. M eşittir 6. Şurayı 6 buldum arkadaşlar. Şimdi ne dedik? İndirilen dikme tabanı iki eşit parçaya bölecek. 9 ile 6'nın toplamı 15. Şu parçanın uzunluğu şu parçanın uzunluğu eşit olacak. O zaman burası 15 olur. X ne olur arkadaşlar? 15 ile 6'yı toplarım. Yani şurası 6 idi, şurası 15. 15 ile 6'yı toplarım. Denizli 21 olur arkadaşlar. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. 6. soruya baktığımızda paralel kenar demiş. AC'yi 8 vermiş. BD'yi 6 vermiş. Alanı soruyor. Bakın aslında bu bir özellik sorusu arkadaşlar. Öncelikle şunu yapalım. İki iç açının toplamı bir dış açı eşittir. 13 ile 17'nin toplamı neyi verir? Burayı verir 30. Şimdi bir paralel kenarda köşegenlerin çarpımı E çarpı F çarpı 1 bölü 2 çarpı E çarpı F çarpı sinüs alfa. Yani şurası. Köşegenlerin arasındaki açı. Bu bize bunun paralel kenarın alanını verecektir arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda köşegenlerimiz ne? 8'e 6. 1 bölü 2 çarpı 6 çarpı 8 çarpı sinüs 30. Yani 1 bölü 2 eşittir alan olacak. 2 kere 2 4 böldüm 2. 2 kere 6 12. Cevabımız Denizli 12 olur arkadaşlar. Yıldız Teknik 2016 sorusu. Bir sonraki sorumuza bakalım. 7. soruya baktığımızda çevresine 56 vermiş, alanını 90 vermiş. Sinüs E'yi soruyor. Bakın. Şimdi bunun çevresi 56 ise yazalım. 2 parantezinde 3x artı 1 artı 5x artı 3 eşittir 56. 2'ye böldüm, 2'ye böldüm 28. 8x artı 4 eşittir 28. 8x eşittir 24. X eşittir 3. X'in 3 olduğunu buldum. X 3 ise burası nedir? 10. Burası nedir? 18. Şimdi bana alanını da vermiş. Alanı 90 vermiş. Alan neye eşit arkadaşlar? 90 eşittir. Kısa kenar çarpı uzun kenar çarpı sinüs aradaki açı. Sinüs E. Bu bana alanı verecek. 18'e böldüm gitti. 18'e böldüm 5. 5'e böldüm 5'e böldüm 2. Sinüs E ne oldu? Sinüs E eşittir 1 bölü 2 oldu arkadaşlar. Bize de sinüs E'yi soruyor. 1 bölü 2 0.5 Adana deriz arkadaşlar. İstanbul Üniversitesi 2014 sorusuydu. Bir sonraki sorumuza bakalım. 8. soruya baktığımızda paralel kenar tamam. 6 6 vermiş tamam. Şimdi burası 6 ise şurası da 6'dır. Bunu hemen yazalım. Şurası A ise şurası da A'dır. Paralel kenardan. İkizkenar bir üçgen var. ADE. Şuradan bir diklik çekiyorum. Çektim dikliği. 2A olacak. Burası A olacak. 90 A 2A ise nedir arkadaşlar? 30'a 60 olur. Şurası da 30 olur. Şurası 60 olur. Buraya ne kalacak? Buraya da 30 kalacak. Evet, devam edelim. Alan ABCD ABCD'yi soruyor. Şimdi bakın 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 4'tür. Düzeltiyorum 3'tür. 60'ın karşısı nedir? 3 kök 3. 30'un karşısının kök 3 katı. Burası da 3 kök 3 olacak. Şimdi ABCD'nin alanı ne olacak? Yükseklik çarpı taban. Yüksekliğim ne? 3. 3 çarpı taban ne? 3, 6, 7 kök 3. Çarptığım zaman 21 kök 3 Adana derim arkadaşlar. 19 Mayıs 2014 sorusuydu. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. ABCD paralel kenar demiş. LK'nın 3 katı DC'ye eşitmiş. LK'ya A dersek DC ne olacak? 3A olacak. Tamam. EF'nin 4 katı. Buna B dersek 4 katı AB'ye olacakmış. Eşit olacakmış 4B. Bakın burası 3A, burası 4B. Onun için 3 ile 4'ün ekokunu alalım. A ile B'ler arasında rahat geçiş yapabilmek için. Yani 12. O zaman ben diyorum ki burası 12K ise 12K ise B 3K'dır. B 3K'dır. A da 4K'dır. Şunu yazalım. Tamam. Şimdi bize neyi soruyor? EFKL'nin alanının ABCD'nin alanının oranı. Bakın hiç her zaman yaptığımız şeyi yapıyoruz. Şunları üçgenlerin içine taşıyorum. Tüm bölgeleri üçgen yaptım. Şimdi A'ya ne dedik? 4K dedik. Doğru mu? O zaman burası 4A olursa burası 4A olursa şurası ne olur? 3A olur. Doğru mu? Yani 7A oldu. 7A bölü. Şimdi dikkat edin. Bir kenar 12K. Doğru mu? Yani şöyle çizdiğinizde şurası 12K. Yarısı ne olacak? 12A. Tamamı ne olacak? 24A. Bana neyi soruyor? Oranlarını soruyor. Oranladığımız zaman 7 bölü 24 Edirne deriz arkadaşlar. Bu nerenin sorusuymuş? Akdeniz 2014 sorusu. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. 10. soruya baktığımızda şimdi ABCD paralel kenar demiş. Tamam. ABDE'ye eşit. ABDE'ye eşit. Bakın zaten ABDC'ye eşit. DE otomatik olarak ne oldu? DC'ye eşit oldu. Yani DEC ikizkenar üçgen oldu. Burası 80 ise buraya 50, buraya 50 kalır. 20 varsa burada 30 olur. Şimdi neyi soruyor? X'i soruyor. Paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşittir. O zaman ne derim? X eşittir 30 derim arkadaşlar. 19 Mayıs 2013 sorusu. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. 11. soruya baktığımızda 24, 18, 6 vermiş. Paralelliği vermiş. Tamam. LB'yi soruyor. Şurayı soruyor. Bakın kelebek var burada değil mi? 6'nın 18'e oranı yani 1'in 3'e oranı AL'nin 24'e oranına olacak. 6'nın 18'e oranı AL'nin 24'e oranına eşit olacak derim arkadaşlar.
Neyi uyguluyorum? Kelebek kuralını uyguluyorum. O zaman ne olacak? 1'e 3 kuralı, burası 8 olacak. AB tamamı 24. Burası 8 ise buraya ne kalır? 16 kalır. Cevabım Denizli derim arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. 12. soruya baktığımızda şimdi 17, 15 demiş. Tamam. ABCD'nin alanını soruyor. Şimdi şunu yapmayın sakın. 8, 15, 17. 8, 15, 17 olabilmesi için hani buranın 8, buranın 15, buranın 17 olması gerekir. Bu 8, 15, 17 değil. Aklınızı karıştırmak için bu şekilde verilmiş arkadaşlar. Ama ben neyi biliyorum? Paralel kenarda şu içerinin alanı tamamının yarısıdır. Doğru mu? O zaman ben bunun alanını bulurum. A, 2 ile çarparım, tamamının alanını bulurum. Bunun alanı nedir? 17 çarpı 15 bölü 2. 2 ile çarptığımda 2 gider. Yani 17 çarpı 15. 17 çarpı 15 bana alanı verecek. 35, 3, 8, 7, 1. Topladığım zaman 5, 5, 2, 255. Yani cevabımız Ceyhan deriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sorularımız bu kadardı. Devamını gelmesini istiyorsanız desteklemek için beğen tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin. Herkese iyi çalışmalar.